Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni Sigaramda duman gibi ciğerime çektim seni Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni Sigaramda duman gibi Ciğerime çektim seni Oysa ki sen yoktun yanında, yanında Tomurcuk oldun sen dalında, dalında Düşündüm de ben en sonunda, sonunda Hayal edip öptüm seni Oysa ki sen yoktun yanımda yanımda tomurcuk oldun sen dalında dalında düşündüm de ben en sonunda sonunda yüreğime ektim seni Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki Öyle benimsemişim, benliğime kattım seni Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki Öyle benimsemiş, Benliğime kattım seni Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda Tomurcuk oldun sen dalında, dalında Düşündüm de benden sonunda, sonunda Hayal edip öptüm seni Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda Düşündüm de ben en sonunda, sonunda Yüreğime ektim seni, yüreğime ektim seni